Tam bir macera.
Allah'tan bilen yoksa var ya.
Kapat Sinan.
Ha, aldılar.
Oo vay maşallah maşallah.
Onu kaçırmayayım ben ya.
<laughs>
İpten asılsan var ya, otu temizlemeden kesinlikle kaçar.
Kaç asılmadık zaten.
Zaten o yüzden çağırdık. <laughs>
Şimdi bir dakika şimdi.
Elinle iteklesene oraya bir çalışsana ya.
Bir dakika abi.
O
Çekemedim. Önce botu çıkartmam lazım ben.
ha o küreye çık ha.
O ara netleyemedi ya. Tam zoomlanmıştım. Gel bir de bunu görüntüye bak Sinan.
He.
Dur açıyorum ben seni. Dur dur.
Heh, şimdi çektim. Gördün mü Muharrem Efendi?
Hani yok diyordun ya. Dur la oğlum bir dur la.
Dur dur aman abi çekme.
Muharrem kurban olayım dur la onun dişleri çok.
Ya, sar abi misin hanı?
Yavaş yavaş sarıyorum ben. Dur abi dur.
Abi dur oğlum çözdüm dişini ya.
Misina orada.
Yavaş yavaş sarar mısın abi?
Tamam sarıyorum.
Ya Muharrem dur oynama kurban olayım dur.
Misina motora girmedi değil mi?
Abi şura müsait bak şöyle bu tarafa. Bot da iyiymiş la.
Bizim bot da aynı.
Öyle mi?
He?
La oğlum adam getirmez.
Sinek girdi ağzına.
Şuradan, şuradan bir kopart abi. Sen misinanı sar abi.
Sarıyorum sarıyorum.
Şura müsait abi.
Nere müsait?
Bak şura şura.
Derin burası.
Şöyle gelebilir miyim?
Tabii tabii gelebilirsin dümdüz.
Misina sarılmış kopmuş zaten.
Gel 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 arka derin.
Kopardık.
Ha kopardınız mı?
Biz çıkardık.
Ben koparttım şimdi.
Ha iyi yapmışsın.
Balık kopardı desem
Önemli değil o.
Şuraya tut abi.
inanmayacaksın.
Abi yukarı doğru çek abi.
<laughs> Bota girdiğini gördün ya.
Tamam.
Ya çok büyük asıldı. Bırakmak zorunda kaldım. Koparacak çünkü misinayı.
Bırakmasaydın kopardı zaten abi. Doğrusunu yapmışsın. Şimdi ben buramı misinadan zorlasam yine koparırdı bunu.
Yani yok kopar yani çünkü misina çok ince.
<laughs>
Şerefsiz ya.
Başka sepetten çıkar.
Çıkarayım mı buraya?
Sepetten çıkar.
Mecbur
Sepetten çıkar.
Ters çevir ters.
bırakmak zorunda kaldık yani.
Yavaş yavaş.
Sinan yardım et abiler.
Bereketli olsun.
Vallahi kardeş Allah razı olsun ya.
Eyvallah çok sağ olun, elinize kolunuza sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederiz vallahi.
Ya bir de at çekle yani çok iyi bu boyut.
Ya sabahtan beri uğraşıyoruz.
Biz bunun 0.22'lik misinayla abi 8,5 kilolunu aldık. 1 metre 8 santim gelmiş abi.
Ay maşallah.
Vallahi.
Ağaçlara bak kıpkırmızı.
Yok, hayaş
Gelsene abi bu taraftan bak.
Bir de gençlere gidiyor.
Hadi Muharrem atla da gidelim istiyorsan.
Abi çok sağ olun, elinize kolunuza. Çay demleyelim, çay içelim.
Kardeş ya çok çay
Var mı hazır?
Yok demleyeceğiz.
demliyoruz.
Ha.
Vallahi abi tam demleyecektik.
Yaptık altını da.
Geliriz geliriz.
Tamam.
O zaman biz sizi çağırırız.
Çayı tam demliyorduk, işler karıştı.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Bereketli olsun hemşerim.
Sağ ol kardeş. Size de rast gelsin.